Şu garaja bir girelim bakalım. Çakma tozlu garaj. Evet, makine orada. Honda P S yüz elli. Hadi bakalım. Toza bak toza. Vah. Ne hallerde. Acaba bir buçuk senelik Honda P S yüz ellimiz ne durumda? Bitmiş, sıfır. Akü namında bir şey kalmamış. Şimdi bunu buradan bir çıkartalım da. Çıkartalım bakalım. Motorumuz yağını akıtmış, damlatmış bayağı bir. Yağ kontrolü yapacağız. Çek öyle.
Geliyorum ben de.
Gel.
Plakayı çektim baba, plakayı.
Çek.
Plakayı güzel yapmışlar ama sayamıyorum kaç sayı var.
Dur bakayım, uzaktan çek.
Hı. Ali'nin plakasını çekelim şöyle.
Gel buraya çek. Önce bir yağ seviyemizi kontrol edelim bakalım. Şöyle bir motor yağımız var. Şuradan koyalım bakalım.
Baba, o Ekrem'in camı açıkmış, içi.
Şimdi çubuğumuzu çıkartalım bakalım. Çok az daha eklenebilir aslında ama. Tamam, şimdi, <clears throat> şimdi oldu. Bakalım benzin durumu nasıl? İçinde benzin var.
Hmm, İçinde benzin var ama niye çalışıyor?
Bir de su kontrolü kaldı. Su kontrolümüzü yapınca göreceğiz. Şimdi bakalım. Şöyle.
Hı. Minik radyatör.
Hı hı.
Minik radyatörümüzün yedek su kabında su buharlaşmış mı?
Minik radyatör.
Su görünmüyor pek ama.
Hmm, küçük olması var. Var var.
Yani şimdi su seviyesini tam göremiyorum. Ama birazcık su koyacağım.
Bu, bu.
Su görünmüyor. Su var. Şu yedek su kabımıza da su koyalım. Hı. Evet, su göründü. Yeterli. Su göründüğüne göre sıkıntı yok. Kapatabiliriz şimdi. Motorda akü namına hiçbir şey kalmamış tabi. Mecbur başka akü aldık. Şimdi bu yeni akümüzü takacağız. Şunu takacağız bakalım. Evet, akümüz bu. Şöyle şu şekilde buraya koyacağız bu aküyü. Şimdi yeni akümüzün bağlantısını yaptık. İnşallah çalışır. Evet. Basmadı. Gücü yetmedi. Biraz güç lazım herhalde. Takviyeyle yardım etmemiz lazım. Herhalde öyle olacak. Bilmiyorum, bakacağız. Bir sıkıntı var yani. Aküyü de değiştirdik. Yok. Tık tık yapıyor, marş almıyor. Ne yapacağız? Marş motorunu sökeceğiz yani. Marş, marş motorunun bağlantısına bakacağız. Yapacak bir şey yok yani. Normalde marş motoru nerede? Bak bunu çıkarttıktan sonra, şu hava filtre tertibatını çıkarttıktan sonra marş motorunu bak orada bir tane işte şu. Şu soketin şu soketin girdiği şey marş motoru. Tamam mı? Onu sökeceğiz. Nasıl sökeceğiz bakalım. Şu seleyi bir çıkarsak daha rahat olur. Seleyi bir çıkartalım ilk başta.
Şimdi ne lazım bize? Şuralar için yedi veya sekiz numara anahtar lazım. Lokma lazım. Bu değil, pardon. Bir de şu ikisi. Evet, bir sökelim bakalım. Baktım sekiz değilmiş. on numaraymış. Evet. Kalite ya. Ağır ağır bayağı. Kalite kalite. Bakalım burada ne var? Açtığımız zaman ne görüyoruz? Regülatör. Bunlar bir yerlere bağlı böyle. Buradan da bir yerlere bir şeyler gidiyor. Bakarız ne olduğuna zamanla. Görürüz. Burada bir şey var. Her şey düzgün mü? Yerli yerinde mi? Bak şu önemli. Beyin. Gaz kelebek beyni falan filan. Genelde F bir hatası bundan olabiliyor. Şurada bir yağlanma var. Hayırdır inşallah. Başka ne var ne yok. Şurada sıcaklıkla ilgili bir şey olabilir. Sallamayalım şimdi neyin ne oldu ama su hortumuyla alakalı olduğu için dedim. Su hortumuna bağlı bir sensör. Muhtemelen hararet müşürü falan olabilir. Evet, şimdi bir de bu şekildeyken marş basmaya çalışalım. Ha, marş motoru şurada. Şunu alacağız. Şu falan çıksa. Vallahi her türlü şu. Şu çıkacak gibi duruyor her türlü. Neyse bu bir çıksın da. Ondan sonra bakalım.
Şu kabloyu da, daha doğrusu hortum. Şu hortumu da e, külbütör kapağından gelen bir hortum sanırım. Bakıyorum. Evet. Yani külbütör, karter havalandırma mıdır nedir? Külbütör kapağından gelen hortum yağ buharını bunun içine koyuyor. Yağ buharını bunun içine atıyor. Hortumu da çıkartacağız. Bunu söktükten sonra ne oldu? Marş motorumuz daha fazla görünür oldu. Marş motorumuz burada. Bir sökmeye çalışalım bakalım marş motorunu. Bunu buradan kaldırmak lazım. Bunun da yukarıda şöyle cıvataları var. Onları bir sökeyim, şunu bir kaldırayım şuradan. Evet, şu kablonun da cıvataları varmış. Onu da sökmem gerekecek. Leş gibi ya. Bu ne lan böyle? Hı, çıkardık. Bu artısı, bu eksisi. Şimdi şunu tekrar almaya çalışalım. Evet. Demek ki neydi bu? P S yüz ellinin marş motoru böyle sökülüyormuş. Şimdi motor sağlam mı değil mi nasıl anlayacağız? Buna bir artı eksi vermemiz lazım ki anlayalım. Şimdi marş motoru takılı değilken marşa basarsak ne olur? Yine aynı ses var bak.
Aynı ses devam ediyor. Artı verdik, eksi verdik, çalışmadı. Ben bunu bir oto elektrikçiye götürüp baktırayım şu marş motorunu. Kendim de açarım, hiç uğraşmayayım. Bir on iki volt ceyran versin bakalım çalışıyor mu? Marş motorumuzu böyle oto elektriğe geldik. Denedik. Harbiden çalışmadı. Ben de denemiştim, çalışmamıştı. Şimdi bunu tamir için bir yere götüreceğiz bakalım. Şimdi şöyle motorcudan bir tane başka bir marş motoru aldık. Benziyor. Uydurmaya çalışacağız. Birebir aynısı orijinal değil. Deneyeceğiz bakalım. Olacak mı? Çünkü bu gitmiş yani. Şu orijinaliydi. Şu yan sanayi olan. Sadece şu dişliler biraz uzun kısa farkı var. Onun dışında bir fark görünmüyor. Deneyeceğiz bakalım. Şimdi tamirci abi bizi dürttü mü yoksa olacak mı göreceğiz. Bakalım. Şimdi şurayı yağladık. Rahat girsin diye. Şöyle şu çarkların olduğu yere sokacağız. Oraya doğru sokacağız bakalım. <clears throat> Nasıl olacak göreceğiz. Şöyle. Şimdi şöyle koyduğumuz zaman bir olabilitesi var gibi. Aa, gir bakalım. <clears throat> Biraz. Şimdi düz taktık bunu. Bunu marş motorunu şöyle taktık. Ağzı girmedi. Ama vidaları uydu. Şimdi ağzı girmediği için çalıştıramadı. Şu şekilde taktım. Ters çevirdim. Bu sefer de vidalar uymadı. Vidanın biri boşta kaldı. Bakacağız, deneyeceğiz. Belki böyle çalışır. Böyle çalışırsa artık
Yani şu kafa uyumadı sadece ama ters ters olduğu zaman şu ağzı girdi.
vida yere uymadı. Evet.
Ağzı girince dişliler denk geldi.
E, bakalım bu şekilde çalışırsa artık şey yapacağız. Ee, bir yolunu bulacağız. Bunu buraya sabitlemenin bir yolunu bulacağız.
Aynen.
Hadi bismillah.
Bir bas bakalım.
Hadi. Oldu.
Bu abi oldu abi.
Becerdik.
Bu yani.
Vallahi yaptık.
Evet.
Gidiyor ha.
Gidecek abi, gidecek.
Şimdi dediğimiz gibi burası boş kalmıştı. Buraya şimdi bir, öyle bir şey yapacağım ki. Fabrikadakinden daha sağlam olacak şimdi. Şimdi ne yaptık? Burayı böyle telle melle sardık. Güzel. İki deliği telle birbirine sardık. Şöyle bantları muhafaza ettik. Mis gibi oldu abi. Öteki zaten sıkı sıkıya tutuyor. Şu zaten çok sıkı. Marş motoru işini hallettik. Yerinden oynama yok. Motor oynuyor. Marş motoru oynamıyor şu anda.
Yine artı falan hepsini izolasyonlarını yaptık. Şimdi bir tekrar bir test çalıştırması yapalım. Kanka bir çalıştırsana. Jilet. Sapasağlam duruyor. Bakayım. Buralarda bir sıkıntı yok. Buralarda bir eksik yok. Artan vida var mı? Artan vida da yok. <laughs> Evet, motorumuzu komple topladık. Tekrar bir deneme çalıştırması. Çok iyi ya. Maşallah. Jilet jilet.